İkinci bölüm üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Faik Öztrak, Tekirdağ Milletvekili. Buyurunuz Sayın Öztrak. Sayın Öztrak, şahsınız adına da konuşma talebiniz olduğunu görüyorum. Bu nedenle iki süreyi birleştiriyorum. Süreniz 15 dakika.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, 435 sıra sayılı kanun tasarısının ikinci bölümü üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve şahsı grubunun ve şahsımın görüşlerini aktarmak üzere söz aldım. Bu vesileyle genel kurulu ve bizleri takip eden vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, son yıllarda bütçe kanunlarıyla hükümet ya milletin meclisine ait bütçe hakkını gasp etmekte ya da bu kanunu kullanarak bütçeyle ilgisi olmayan bir takım yasal düzenlemeleri gerçekleştirmektedir. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak her bütçe görüşmesinde bu hususları dile getiriyoruz. Ve düzeltilmezse de Anayasa Mahkemesi'ne iptal için müracaat ediyoruz. Geçen yılda aynı şey oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başvurusuyla bu bahsettiğim düzenlemeler Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Ancak huylu huyundan vazgeçmiyor. Hükümet 2015'te de sizlerin millet adına kendisine verdiğiniz harcama yetkisinden 31,2 milyar Türk lirası daha fazla harcama yapmış. Sayıştay da bunu tespit etmiş. Ödenek aşımında bu bir rekor. Yine huzurunuza getirilen bu düzenleme bu istismarı ve ödenek aşımını engelleyecek tedbirleri de maalesef içermiyor. Yanlışın düzeltilmesi için önümüzde bir fırsat varken bu fırsatın da kaçacağı anlaşılıyor. Değerli milletvekilleri, diğer taraftan hükümet stratejik olarak tanımladığı bazı yatırımları ihale etmek için yasayla belirlenmiş asgari limitleri 2015 bütçe kanunuyla kaldırmış. Anayasa Mahkemesi de doğal olarak bunu iptal etmiş. Ancak iptal edilen hüküm de bu teklifte yeniden ve aynen getiriliyor. Ayrıca yine bu teklifte binek araçlarda ÖTV uygulaması değiştiriliyor. Sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kanununda değişiklik yapılarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun prim tahsilatı arttırılmaya çalışılıyor. Üniversite öğrencilerine yapılan gıda yardımları arttırılıyor. Bu düzenlemeler de yine huylunun huyundan vazgeçmediğini bir defa daha gösteriyor. Hükümet fırsat bu fırsattır deyip önümüze yine birbirleriyle alakası olmayan düzenlemeler içeren bir mini torba yasa tasarısı getirmiş.
Torbaya alelacele konan ÖTV ve sosyal güvenlik sistemi ile ilgili düzenlemeler hakkında ilgili sektörler ve taraflarla istişarede edilmemiş. Değerli milletvekilleri, üzülerek görüyorum ki iktidar koşulların ağırlığının ve içinden geçtiğimiz dönemde hata yapma lüksünün kalmadığının farkında değil. 14 yılın birikmiş sorunlarıyla kırılganlaşan ekonomide fay hatları artık çatırdıyor. İktidar ise Titanic batarken çalmaya devam eden orkestra gibi. Bakanlar Kurulu'nda sorumluluk ve ciddiyetle konuşan birkaç isim dışında kimse kalmadı. Milletin aşı işi çoğalmıyor ama borcu hızla artıyor. Devletin toplam borcu 2002-2016 arasında gayri safi yurt içi hasılaya oran olarak 39 puan düşmüş. Tabii siz de bununla övünüyorsunuz. Ama devletin borcunu milletin sırtına yüklediğinizi hiç söylemiyorsunuz. Bankalar dışında kalan şirketlerin ve ailelerin borcu aynı dönemde 59 puan artmış. Sonuçta ülkenin toplam borcu 14 yılda gayri safi yurt içi hasılaya oran olarak %117'ye çıkmış. Değerli milletvekilleri, biz borçlanmadaki hızlı artışa dikkat çektikçe borç dert değil yatırıma gidiyor, milli gelir artıyor dediniz. Bir de bu borç özel kesimin bizi ilgilendirmez dediniz. Şimdi borç artıyor ama yatırım da gelir de düşüyor. Son 5 yılda ülkenin dış borcu 117,5 milyar dolar artmış. Buna karşın 2011'de 140 milyar dolar olan özel kesim yatırımları 2016'da 114 milyar dolara düşmüş. Aynı dönemde gayri safi yurt içi hasılada, yani ülkenin toplam geliri de 48 milyar dolar düşmüş. AKP 14 yıldır el atına binip çalım sattı. İthal edelim, yiyelim, içelim, nasıl olsa dış borç bol dedi. Bunun sürdürülebilir olmadığını göremedi. Borçla aldığı dövizleri ülkenin dünyada yarışma ve üretim gücünü arttıracak yatırımlara değil, rezidanslara ve alışveriş merkezlerine yönlendirdi. 2002'de 53 olan alışveriş merkezi sayısı 2016'da 361 oldu. Bu alışveriş merkezlerinin büyük bir kısmı dış borçla yapıldı. Kira sözleşmeleri de dolara bağlandı. Dolar karşısında Türk lirası değer kaybettikçe esnaf artık haykırıyor. Kiraları hiç olmazsa Türk lirası cinsinden belirleyelim diye. Sadece alışveriş merkezleri mi? Kapalı Çarşı, Bağdat Caddesi, Nuruosmaniye, Kızılay, Ulus, Kemeraltı gibi ticarette marka olan alanlarda işler durmuş vaziyette. Artık ekonomi büyümekte zorlanıyor. 2016'nın ikinci 3 aylık döneminde ekonomide belirginleşen yavaşlama eğilimi, işbirlikçi yobazların darbe girişiminin de etkisiyle 3. çeyrekte daralmaya dönüşme olasılığıyla karşı karşıya. Sanayi üretimi 3. 3 ayda %3,2 daraldı. Tarımdan iyi bir katkı gelmezse 27 çeyrek sonra ekonomi ilk kez daralacak. Daha geçen ay yayımlanan orta vadeli programda tüm yıl için öngörülen %3,2'lik iddiasız büyümede maalesef yakalanamayacak.
Değerli milletvekilleri, işsizlik rakamları da ekonomide alarm zillerinin çaldığını gösteriyor. 2016'nın 3. 3 aylık döneminde Ağustos ayı işsizlik oranı %11,3'e çıktı. Bu küresel krizin yaşandığı 2009'dan sonra en yüksek işsizlik oranı. Ağustos ayı işsizlik oranı. Tarım dışı işsizlik ise aynı dönemde %13,7 ile son 76 ayın zirvesine ulaşmış vaziyette. İş aramadığı halde iş bulsam çalışırım diyenlerle beraber işsiz sayısı 6 milyonu geçti. Genç işsizliği %20'ye çıktı. Yani iş arayan her gençten biri iş bulamıyor. Ekonomi zaten uzunca bir süredir patinaj yapıyordu. Ancak araba şimdi geri kayıyor. Vatandaşın geliri önce 10 bin dolarlardan 9 bin dolarlara indi. Maalesef şimdi 8 bin dolarlara düşmesi riski ufukta belirdi. Değerli milletvekilleri, Türk lirasının dolar karşısındaki değeri serbest düşüşe geçti. Güneş görmüş kar gibi eriyor. Moody's'in notumuzu indirdiği 23 Eylül'den bu yana aynı ligde olduğumuz ülkeler arasında parasının değeri en hızlı düşen ülke biziz. Merkez Bankası kasasında TL'yi savunacak cephane yok. Net rezervler 2 aylık ithalatımızı bile karşılamıyor. Diğer taraftan 2009 yılında döviz kazanmayan şirketlerin de dövizle borçlanmalarına izin verdiniz. Bankalar hariç şirketlerin net döviz borcu 2009'dan bugüne 66,7 milyar dolardan 210 milyar dolara çıktı. Kurdaki her bir kuruşluk artış şirketlerin bilançosunda 2,1 milyar Türk lirası zarara neden oluyor. Ama Başbakan dolardan bize ne, dolsa ne olur, dolmasa ne olur diyebiliyor. Sayın Başbakan, size bakanlarınız söylemiyor olabilir. Sizi ben uyarayım. Dolardan bize ne, dolsa ne olur, dolmasa ne olur dediğiniz günden bugüne kadar reel sektörün bilançolarındaki kur farkı zararı 41 milyar Türk lirası oldu. Böyle yönetmeye devam ederseniz bu zarar artacak, şirketler ya kapanacak, ya küçülecek ya da zam yapacak. Bu zarar işsizlik olarak, zam olarak milletin sırtına yüklenecek. Gerçi Sayın Başbakan dün akşam ihracatçılara yaptığı konuşmada AKP iktidarının son 1,5 yılda sebep olduğu belirsizliğin sonuçlarından kendisinin de ürkmeye başladığını ortaya koydu. Başbakan belirsizlik algısı yaratılıyor diyor. Sayın Başbakan, geçen yıl 7 Haziran'da seçim yapıldı. Milletin iradesini beğenmediniz. Bir daha seçim dediniz. Kasım ayında seçim tekrarlandı. Bu defa seçimi kazanan Genel Başkan ve Başbakanı beğenmediniz. Bu yılın Mayıs ayında da onu değiştirdiniz. 15 Temmuz'da siyasi İslamcı mahalledeki kavga işbirlikçi yobazların askeri darbe girişimiyle zirve yaptı.
Millet bu mahalleye iktidarı verdi, onlar kavga edip milletinin hayatını kararttı. Ardından ne kadar süreceği belli olmayan bir olağanüstü hal dönemine girildi. Son olarak da fiili durumu yasal hale getirme gerekçesiyle başkanlık sistemine geçilmesi için referandum gündeme geldi. Şimdi soruyorum, böyle bir ortamda belirsizlik algısı yaratmaya ihtiyaç var mı? Devri iktidarınızda algısı yaratılmasına ihtiyaç olmayacak tek şey belki de belirsizlik. Şimdi kendi yarattığınız canavardan korkuyorsunuz. İş adamlarına diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesinden sonra ortaya çıkan fiili duruma anayasayı uydurmak için referanduma gideceğiz. Ancak ondan sonra 2009'a kadar başka seçim yok. İşinize gücünüze bakın. Yani ikide bir de seçim yapmanın istikrarsızlık yarattığını siz de kabul ediyorsunuz. Ekonominin patinaj yapmaya başladığı 2007 yılından sonraki 9 yılda bir tanesi Cumhurbaşkanlığı, 4 tanesi genel, 2 tanesi de yerel olmak üzere 6 tane seçim, 2 tane de 7 tane seçim, 2 tane de referandum yapmışsınız. Yani 9 yılda 9 defa millete gitmişsiniz. Buna ne ekonomi ne de siyasi sistem dayanır. Başbakanın fiili durum dediği aslında Cumhurbaşkanı'nın doğrudan halk tarafından seçilmesinin yarattığı bir sorun değildir. Dünyada Cumhurbaşkanı temsil görevi yapan ve halk tarafından seçilen çok sayıda ülke vardır. Demek ki sorun halk tarafından seçilme olgusundan değil, mevcut Cumhurbaşkanı'nın yönetme anlayışından ve anayasadaki görev tanımıyla sınırlı kalmak istememesinden kaynaklanmaktadır. 2015 yılının Mart ayında Sayın Cumhurbaşkanı millete Gaziantep'te verin 400 milletvekilini bu iş huzur içinde çözülsün demişti. Millet 400 milletvekilini vermedi ama millette de huzur kalmadı. Milletin dertleri çığ gibi büyüyüp sahipsiz kaldı ama iktidar başkanlık derdinden vazgeçmedi. Diyelim ki başkanlık geldi. Milletin aşı işi artacak mı? Borcu azalacak mı? Terör bitecek mi? İstikrar gelecek mi? Türkiye'nin şu anda en çok ihtiyaç duyduğu şey ciddiyettir. Oysa Türkiye'de öylesine gayri ciddi bir dönem yaşıyoruz ki Türkiye'de her şey olabilirsiniz ama rezil olamazsınız sözü iktidar sahipleri tarafından haklı çıkarılıyor. İstatistikler başkanlık sisteminin siyasi istikrarı sağlama konusunda parlamenter sistemden çok daha başarısız olduğunu gösteriyor. Başkanlıkla yönetilen ülkelerde demokrasi çok daha sık inkıtaya uğruyor. Başkanlıkta 20 yıl olan demokrasi ömrü parlamenter sistemde ortalama 71 yıla uzuyor. Milletin aş, iş ve refah durumunu gösteren Birleşmiş Milletler İnsani Gelişmişlik Endeksindeki sıralama bakımından da durum aynı. Bu ligdeki ilk 20 ülkenin sadece ikisi başkanlıkla yönetilirken sondaki 20 ülkenin 19 tanesi başkanlık veya yarı başkanlıkla yönetiliyor. Değerli milletvekilleri, Zenginlik istiyorsak rejimin adı bellidir. Bu vatan topraklarında uzlaşmayı, birlik, beraberlik içinde yaşamayı istiyorsak rejimin adı bellidir. İstikrar ve huzur istiyorsak rejimin adı yine bellidir. Bu rejimin adı güçlendirilmiş parlamenter sistemdir. Hiç tereddütünüz olmasın. Başkanlık sistemi tartışmaları gündemde kaldıkça bu ülkenin ufkunu karartmaya devam edecektir. Bu sistem ülkenin birliğine, bütünlüğüne hizmet etmeyecek, bölünmesine ise <clears throat> taşıyıcı annelik yapacaktır. İmralı'daki bölücü terör örgütü başının Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığını destekleriz dediğini lütfen hatırlayın. Başkanlık sisteminin sonunda gideceği yerin federasyon olduğunu o da çok iyi biliyor. Basına yansıdığı kadarıyla önerilen sistem, bugün önerdiğiniz sistem, Cumhurbaşkanı'na ülkenin tapusunu vermeyi öngören ve başkanlık sistemleri arasında ömrü en kısa sürmeye ve en kötü örneklerden biri olmaya namzet bir sistemdir. Zaten bugün burada görüştüğümüz yasa tasarısı da aslında parlamentoda tecelli eden milli iradeyi yok sayan, tüm yetkileri icrada ve mümkünse tek kişide toplamayı tercih eden bir zihniyeti yansıtmaktadır. Anayasa Mahkemesi meclisin bütçe hakkına müdahale ediyorsunuz diye maddeyi iptal ediyor. Siz beş aşağı beş yukarı aynı maddeyi geri getiriyorsunuz. Yine torba halinde getirilen bu yasa ile bir yandan üniversite öğrencilerine gıda yardımını arttırırken havuz müteahhitlerine vaat ettiğiniz projelerin ihalesini kolaylaştırıyorsunuz. Birincisinin hızla yasalaşması gerekirken diğerinin çok daha ciddi tartışılması gerekiyor. Bu torbayla siz üniversite öğrencisini havuz müteahhidinin işini kolaylaştırmak, mali disiplini gevşetmek için kullanıyorsunuz. Başkanlığı getirerek istikrarı, büyümeyi sağlamak ne kadar boş bir hayalse torba yasalarla mali disiplini, makro ihtiyati tedbirleri gevşeterek, milleti borca batırmaya devam ederek iç talebi ve büyümeyi arttırmak da o kadar boştur. Değerli milletvekilleri, yapılması gereken bellidir. Ekonomiyi büyütmek için bir, belirsizliği arttıran başkanlık tartışmalarını bir yana bırakalım. Demokrasimizi, kuvvetler ayrılığını ve hukukun üstünlüğünü güçlendirecek reformlara odaklanalım. Olağanüstü halden çıkıp olağan hale geçelim. İki, ülkenin dünya arenasında yarışma gücünü arttıracak reformları beraberce bu meclisten geçirelim. Büyümenin nimetlerini tüm milletimize ulaşmasını sağlayacak, geliri adil paylaştıracak, yoksulluğu babadan evlada geçen bir miras olmaktan çıkaracak, büyümenin niteliğini ve kapsayıcılığını güçlendirecek reformları yapalım. Yine torunlarımızın bize emaneti olan doğamızı koruyalım. Sosyal denge ve uyumumuzu muhafaza edecek, ekonomik dengeleri bozmadan büyümenin sürdürülebilirliğini sağlayacak adımları bir an önce atalım.
Türkiye'nin dertlerine deva olmayacak hevesler için 78 milyonun geleceğini karartmaya kimsenin hakkı olmadığını bir kez daha hatırlatmak istiyor. Türkiye'nin kurucu ayarlarıyla oynayarak ülkeyi huzursuzluğa, yoksulluğa sürükleyenler ve ülkenin bölünmesine yol açanların bunun vebalinin hesabını tarih ve millet huzurunda vereceklerini bir defa daha tekrar etmek istiyorum. Bu düşüncelerle sözlerimi tamamlarken genel kurulu da saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Öztrak.